Kanka bak bu oyun çok zor.
Tamam lan hatırlıyorum. Tamam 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 ben bunu kuzenimle oynamıştım ya.
Oğlum sakin ol, hatırlıyor olabilirsin. <laughs>
Ben
Tüm hepsini mi gel- şey yapayım?
Ha? Koy koy.
O siktir lan. Oy.
Ne oldu?
Bottle flip yaptım amına koyayım.
yaptın.
<laughs>
<laughs> Yemin ederim.
Sakin ol ama. Niye bu kadar heyecanlandın?
Ama çok güzel gelmişti gözüme.
Tamam, üzmeyelim seni.
Siz de heyecanlanın.
Onu ne avradını?
Of.
Nasıl yapabilirsin o?
Eyvallah. Siz yapamıyorsunuz ya biraz kıskanmayın da benim.
Sen
Bak şöyle.
al.
Mouse'la tutup kapatıyorsun. Doldurdun mu tamamen?
Al bunu götünü sok.
Oğlum bu kim yanındaki?
Kim kim ama?
Kedi lan o. Ben koydum.
Oğlum ne alaka kedi burada?
Kötü mü?
<laughs> Kötü değil de ben ödüm koptu amına.
Tamam dur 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 dur.
Niye ne oldu?
Poyraz'ı bekle ama.
Ha.
Kabına karıyor. Ananı avradını.
Babalar hack.
Ah, konvoy mu yapacağız?
Hele
<laughs> Araç durdu amına koyayım gitmiyor.
<laughs> Poyraz bizim araçtırdı, bekle.
Ha, tamam.
Ben camı da açtım.
Gidiyorum.
Mis gibi karlı hava.
Bir şey teyip meyip yok mu amına koyayım açık?
Onda var.
Ey bende. <laughs>
Harbi mi?
Ha.
Oha. Ne oluyor?
Açsana bir şey müzik bize de gelsin.
Çarpıyor musun? Bir dakika bekle. Frene bastım.
<laughs> Bırak koyayım ne oluyor?
Oğlum düzgün sür araba.
<laughs>
Ya kanka <laughs> sıkıntı.
Yok sıkıntı yok. İstiklal Marşı'nı niye okuyorsun oğlum vallahi.
Roblox Haydi. Mehter Marşı diyorum. İstiklal Marşı ne alaka?
Dur. Ka bizim arkada.
Arkadan bana bir yemek getirsene lan.
Arkadan bir şeyler düşmüş.
Ne?
Arka ka- kaza yapınca arkada cam mam patlamış. Ne olmuş amına?
O anime kızı duruyor.
<laughs> Anime kızı. Anime kızı nasıl duruyor orada?
Ya sizin cibiliyet.
Bekle ben bir yemek yiyeyim.
Hadi hadi gidiyoruz.
Bekle bekle bekle.
Bir dakika dur.
Bana da getir, bana da getir. Bana da getir.
Dur dur dur, konvoyu bekle, konvoyu bekle.
Açma seni.
O e.
Dur ben benim de almam. <laughs> Arabaya oluyor amına koyayım.
He? Gelmiyor bana.
Müzik sesi geliyor mu? Birisi benim arabaya gelsin.
Geliyor lan bu arada. Geliyor amına koyayım.
Dur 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 la dur dur la dur dur dur. Dur.
Az geliyor bu arada ama geliyor.
Aa vallahi geliyor lan.
Başlıyorum.
Dur.
Nesrin baban.
İlerle.
Cetin deden.
İlerle.
Nesrin baban.
Ne
<laughs>
Hep Gitmiyor benimki.
oluyor arabaya ama?
Oğlum araba bir anda atılıyor amına koyayım.
Polis, polis senin tekerleğin çıkmış. Dur dur ama.
Amına koyayım nasıl olmuş ya?
<laughs> Hay anasını.
Amına koyayım zombi geliyor lan.
Nerede?
Ha.
Tamam gidiyoruz. Gel gel otur.
Poyraz'ın
Bir tanesi daha çıkmış galiba. Bekle.
Bir uz- el at lan.
Bu da çıkmış amına koyayım.
<laughs> hepsi çıkmış abi bizimki.
Sizin süreceğiniz arabayı.
<laughs> Bir koyduk amına koyayım hepsi gitti.
Hadi.
Tam bize çıkmama işi.
Sen niye, sen niye bir tur attın amına koyayım?
<laughs> Bir bizimkiler çıkmış mı diye baktım. İlerle.
Anam.
Oğlum ters dönmüş.
Oluyordu.
Arkadaşlar bir dakika.
Araba ters döndü amına.
Nasıl başardın amına koyayım ya? Hala metal var. Arabada yürüyor.
Kanka bizim kapılar çıkmış amına.
Bizim kapıların olmuş amına.
Valla ben çıkamıyorum.
Tüfeğini getirdi.
Poyraz camları kırdım çık oğlum. <laughs> Onu sik.
O nasıl sıkışıyor buraya?
Poyraz çık arabadan, camları kırdım. Heh.
Aha. Dur, teybi almam lazım.
Gel gel bizim arabaya atla bunu.
Teybi al.
Ee, koltuk çalak.
Heh.
Ben üstte dururum biraz.
Dur, bu arabadan koltuk alalım, bekleyin.
Aynen.
Ah. <laughs> Ne oluyor amına?
Bizim arkada emanet var yalnız ha.
Ha. O emanetle camı kırdım ben işte, Poyraz'ı kurtardım. Hay anasını satayım. Kanka arabaya ne yaptın oğlum ya?
Nasıl saklayayım sandım.
Arabaya ne yaptın oğlum ya? Oy anasını. Kafama çıktı ama.
Nasıl sikileceğim?
Kafama çıkıyorlar.
Amına koyayım ne oluyor lan? Kendime sıktım.
<laughs> Sakat mısın oğlum? Fişmiş çıkardım. Arabanın üstünde niye ekmek var?
İşte ekmek var.
Kanka koltuk. Neyse tamam Poyraz sen. Ben üste giderim tamam.
Oğlum bizim bagaj nerede amına koyayım? Oğlum.
Oy anasını ne oluyor?
<laughs> Ne yapıyorsun? Oğlum bak bizim arabada ters dönecek. Oha ayı amına koyayım kaç tane yedim.
<laughs> Poyraz ne yiyecek?
<laughs> Yarram.
Bir daha sıkıntı.
Gel gel Poyraz, bırak onu bırak. <laughs> Poyraz ne yapıyorsun arabayı?
Lan sen hala ne yapıyorsun orada?
Çok konuşmayın, çok bilenin çok sik.
Arabayı sömürdü amına koyayım.
Arabanın şeyini çıkartıyorsun, öldüm. Öldüm ben oğlum. Çok az canım var.
Bir şey olmaz.
Öleceğim şimdi ama.
Bir tane daha vurayım mı?
Vurma ama.
<laughs> Bence yeniden başlayalım.
<laughs> Harbiden ne oldu?
Dur seni öldüreyim o zaman yeniden başlayalım.
<laughs> Tamam beni öldür bakayım.
E bu adam ölümsüz.
Öldün mü? Sıkamıyorsun ki. Öldüm ama.
<laughs> Çok iyi oldun lan. Şimdi kendimi öldüreceğim. Nasıl öldüreceğim kendimi?
Onu nasıl yapacağım?
Sen, sen ölmemişsin şerefsiz.
Oy. <laughs>
<laughs> Ölme taklidi yapmış amına.
Ben kaçıyorum. Ay ay oh vuruldum.
<laughs>
Vuruldum.
Gel buraya.
Ö vuruldum.
Ben katilim.
Vuruldum. Ay anası ana. Kanka Poraz sıkma Allah.
Ha, tamam kapan.
Sen.
Biliyorum kanka. Ay ana.
Şu kapıyı ana.
Çalış lan köle. Siyahisin zaten.
Ne? Beni gör.
Abi ben ayaklarını görmek istemiyorum. Ha <laughs> kedi yarranıyor oluyor.
Kedi.
Gitsene kediye.
Aşağı.
Başla. Kedi düşmez inşallah.
Kedi düştü bile bence.
Ben kediyi elimde tutayım. Düzgün sür ha.
Ha, oğlum sen önümden çekilsen süreceğim. Ben yolumu görmüyorum şu an.
Sen sür sür. Sür sür.
Götünü izleyeceğim amına koyayım.
V'ye bas, V'ye bas.
A-
V'den sür, V'den sür.
Tamam. Abi arkamızdan kedi kovalıyor amına koyayım. <laughs> Ne oluyor?
El fenerine bak, el fenerine.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ne oluyor?
Lan araba çıkmıyor. Ne oluyor lan?
<laughs> Oğlum düzgün sürün şu arabayı.
Oğlum araba gitmiyor ki.
Kadro düşeceğim.
Şu elindekini bıraksa gidecek de Allah'ın izniyle.
Allah aşkına bunu bırak <laughs> amına koyayım.
Bırak şunu kediyi.
At yola ya.
<laughs> Oğlum bu da bir şey.
Z'ye bas bir yere o zaman.
Oğlum.
Ananı sikeyim, ne oluyor? O araç gitmiyor. Allah aşkına arabaya biner misin ya?
Emre bir in.
<laughs> Ama önümüzde olmasın bu kedi. <laughs> Ya oğlum Allah aşkına.
<laughs>
Durun bekleyin. Bekle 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 bekle. bekle. Ananın
Ananı sikeyim.
Kanka ne oluyor?
Oğlum nasıl başardın Allah aşkına ya?
araba nerede? Ben neredeyim?
Araba dünyadan aşağı düşmüş amına
Ben kedimle beraber yaşıyorum.
koyayım. <laughs> Kedini sik. Sen belki de gitmiştik şu ana.
Kedi hala elimde.
Ya o kediyi döve döve öldüreceğiz amına koyayım.
Kanka araba nerede?
Araba aşağıda dünyadan aşağı düştü dedim ya.
<laughs> Kanka araba yok oldu. Bir baktım siz yoksunuz. <laughs> Ne oluyor?